Ne izletecek ki?
Hiçbir fikrim yok vallahi canım.
Allah kabul etsin anneciğim.
Allah razı olsun yavrum.
Allah kabul etsin bir tane.
Sağ ol Beyza'm.
Ay. Ay.
Evet. Aferin kızlar. Elinize sağlık oluyor. Ben açarım.
Ben bakarım abla.
Ay hayatçığım susamıştır o. Uykusu bölünmesin, suyunu içir olur mu?
Su tamam.
Hah, sağ ol.
Ah aman da aman. Kimler gelmiş? Hoş geldiniz. Aa bunlar ne?
Hoş bulduk. Fellah köftesi yaptım, beraber afiyetle yeriz ha.
Ah ellerine sağlık ablacığım, sağ ol.
Benden de revani.
Ay sağ ol Sevda.
Ben de baklava almıştım ama Sevda ablanın revanisi varken pek yüzüne bakılmaz.
<laughs> Ay düşünmen yeter, sağ ol. Hadi geç geç. Ee sen? Sende ne var?
Aa, aşk olsun Melahat abla.
Sende yok tabii bir şey. Neyse. Geç kız geç, şaka yaptım. Sen daha dur, dur. Daha yeni başladım ben. Yalanlarını bir bir ortaya çıkaracağım. Seni rezil edeceğim.
Hmm.
Çok güzel.
Melahat. Eline sağlık kızım ha.
Afiyet olsun Sultan ablam.
Ellerine sağlık Melahat abla, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Senin de ellerine sağlık, senin de eline, herkesin eline sağlık.
Çok güzel olmuş pilav.
Afiyet olsun.
Just Yasemin. Kalk da hadi çay koy kızım.
Şey ben kalabalık etmeyeyim şimdi.
Kalk kalk, etmezsin etmezsin.
Tamam dur anneannem, ben hallederim. Ee, Cenk'cim Jasmine tabağını verir misin?
Zahmet oldu kızım.
Melahat ablam, her şey çok güzel olmuş. Ellerine sağlık ama benim gitmem gerekiyor.
Afiyet olsun ama no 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 sürprizi izlemeden gidemezsin.
Aa evet sürpriz. Nerede sürpriz? Hadi izleyelim.
İzleyeceğiz tabii. Ama hayat olmadan olmaz. Hayat nerede kız?
Ecrin'i uyutuyorum, gelir şimdi.
Hah.
Herkese merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba canım.
Hoş bulduk.
Abla börek yapmıştım.
Koydum canım, koydum.
Heh.
Gerçi hamsili pilav kadar güzel olmamıştır ama.
Aa, olur olur, olmaz mı? O da olur. Bak ne güzel ay. Her gelen elinde bir şeyle geldi. Soframızın bereketine bak maşallah şükür.
Sofra nur, hane mamur. Kaza bela bu haneden uzak dur. Allah artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin. Her tarafı bol bereketli olsun kurban oldum. Amin.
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 Amin. Kız ne güzel söyledin Sultan Hanım. Ağzına sağlık. Kesenize bereket.
Hepinize.
Melo. Ay harika hayat geldi, izle şu filmi artık hadi.
Aa, zevkle tabii izletirim. <laughs> E o zaman Hürcan Prodüksiyon iftiharla sunar. Ya. Böylece sır perdesi aydınlanmış oldu ha? Beni itip Taksim'i alanın kim olduğu da herkes tarafından görülmüş oldu.
Jasmine, bu sensin.
O Cenk, evet o. O Jasmine. Pastanede bana saygısızlık edip sonra da Taksim'i elimden aldı, beni de yerlere itti. Jasmine tabii. Ta kendisi.